<laughs> Kerem Yiğit biraz önce ağlıyor. Anne bunlar ne? Hangisini seveceğini bilmiyormuş. <laughs> Çocuğum ya şaşırdı. Tipe bak. Şans kafayı yedi. Hava sıcakken dışarı çıkmıyordu. Şimdi kıyamet koparıyor. <laughs> Herkes diyor ki beni sev, beni sev. Kerem Yiğit yarın kurtuluyorsun. Mutlu musun? Mutsuzsun. Çok mutsuzsun. Belli yüzünden. Çok mutsuz. Gideceğim diye çok mutsuz. <laughs> Şans geliyor. <laughs> Şans geliyor. Allah'ım Allah'ım. Şansa ne oluyor?
Bunları kimse sevmedi mi?
Yok, garibanlar bunlar. Ancak karnını doyuruyormuşum demek. Ağzımdan çıkmıyorlar be. Şansa bak şansa. Bir bağırıyor. Bir bağırıyor deminden beri. <laughs> Kerem diyor ki beni uyandırdı şans. Sabah horozu gibi. <laughs> İnanmıyorum, şans sevdirmek istiyor. Nerede dökülecek şey varsa onun tepesinde şans. Deminden beri tıngır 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 tıngır. Size havayı da göstereceğim biraz sonra. Biraz önce her yer gözüküyordu. Ay kalkayım. Şansa altına bakın. Altında. Aa, hava normale dönmüş yine. Bir sis geldi. Şurada 5 dakika önce oldu. Geri gitmiş. Havamız yağışlı. Ya Mahmure sus Müslüman. Allah'ım Allah'ım. Ne? Aynı anası. Bu konuda tıpkı anan gibisin. Ne? Şansa bak şans. Bütün sallanan ve ses çıkartan her yerde durmaktadır. Gözünün altında ne var şansın? Kararmış mı?
Kirlenmiş.
Al, öyle çapak mı olurmuş? Simsiyah. Farı akmış gibi.
Geceler boyunca ağlamış.
Hı? Bu da uzun boylu, selvi boylu bizim yeni şeyimiz. Tripodumuz efendim. Mikrofon da aldım ama işte böyle ansızın kalkıp çekince mikrofon kimin aklına geliyor? Kimsenin. Şşt, şans bakayım. Şans. Duydu. Tıpkı duydu. Melle. Huh! Ne yapıyorsun?
Ah Mahmure. Sevildikçe vinkliyor. <laughs>
Sen konuşuyorsun ya, o da karşılık veriyor.
Bana geldi. Hoş geldin.
Hadi ben gittim.
Kaç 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 kaç. <laughs> Aa, geliyor, şans geliyor. Atlayabilirse gelecek şimdi peşinden. Hadi. Hop bacak. Aha Mahmure de geliyor. Bunlar bir şebek ya.